Evet arkadaşlar, iş yeri başvurularımızı yaptık. Başvurularımız hocalarımız tarafından onaylandı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle sistemimize girdik. Buradan sağ üst tarafta yer alan sözleşme raporumuzu almamız gerekiyor. Bakın, bu raporun çıktısını çeşitli formatlarda alabiliyoruz. Üst taraftan Acrobat PDF file yazana seçip export yapacağız. Bak, en üstte yer alan ortada. Bakın, buradan dosyanın formatını seçiyoruz ve export diyoruz. Bunu bilgisayarımıza ya da telefonumuza indiriyoruz. Çıktısını alıyoruz. Çıktıyı aldıktan sonra sol tarafta, yani sol alt tarafta öğrencinin imzası yazıyor. Bakın, tarih ve imza. Buraya öğrenci arkadaşımız imzasını atacak. Daha sonra işletmeye gidecek. İşletmede hemen sağ tarafındaki bakın kurum işletme yetkili kişi imza ve kaşe diyor. Burayı imzalaması ve kaşelemesi gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra tabi bunu 3 nüsha olarak yapacağız. Bir nüshası sizde kalacak. Bir nüshasını okula getireceksiniz. Bir nüshası da iş yerinde kalacak. Bu imza işi bittikten sonra bu sözleşmeyi tarıyorsunuz. İster bir tarayıcı vasıtasıyla, isterseniz de cep telefonunuzla tarayıcı programlarla ya da fotoğrafını güzel bir şekilde çekerek tarama işini yapabilirsiniz. Taradıktan sonra yine OBS sistemimize giriyoruz. Pardon. OBS sistemimize giriyoruz. En aşağıda bakın OBS sistemimizde sözleşme raporu aldığımız sayfanın en altında bakın imzalı iş yeri eğitim başvuru formu yükle yazıyor. Yanında da dosya seç var. Bu dosya seçe tıklayıp cep telefonu için örnek gösteriyorum. Buradan dosyamızı seçiyoruz. İmzalattırdığımız dosyayı seçiyoruz. Hem bizim hem de iş yeri yetkilisinin imzası olacak. Daha sonra alt tarafta bakın raporu formları kaydet yazıyor. Buraya basıyoruz. Bakın ne diyor? Kayıt başarılı. Tamam diyoruz. Hemen aşağı iniyoruz tekrar dosya yüklediğimiz yere. Bakın sisteme yüklenen iş yeri raporları yazıyor. Sorumluya gönder. Bu işlemi yaptıktan sonra sorumluya göndere bastıktan sonra yine bir uyarı alacağız. Dosya gönderildi diye. Ve bütün işlerimiz tamamlanmış olacak. Sorumluya gönder butonuna basmayı unutmayın. Bastıktan sonra dosya gönderildi diye bir uyarı gelecek. Bunu da takip etmeniz gerekiyor.